Kızımla çikolatalı, daha doğrusu kakaolu cupcake, top kek yapacağız. Bu benim normalde çok sık yaptığım bir tarif. Kıvamı çok farklı. Böyle 15 dakikada pişiyor. Mikser kullanılmıyor. Şimdi burada bir su bardağı, daha doğrusu 250 mililitrelik bir su bardağı. Bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un var. Önce kuru malzemeleri karıştıracağım. Burada bir su bardağından az, ben çok tatlı sevmediğim için, hani biz az şekerli sevdiğimiz için bir su bardağından az şeker. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, 3 yemek kaşığı kakao koy tatlım.
Anne ben dökeceğim. Anne.
Tamam, koy. Tamam, bir kaşık daha. Tamam, bir kaşık daha. Tamam. Şöyle bir çimdik tuz. Kuru malzemeleri karıştırıyorum. Yine bir yumurta kırıyoruz. Yarım ölçü süt.
Anne ben.
Tamam, dök anneciğim. Dök.
Sen tutma.
Tamam.
Ne?
1/4 ölçüde yağ koyuyorum. Sıvı yağ. Bunu bir güzel çırpıyoruz. Bir yemek kaşığı kahve koydum. Nescafe granül kahve. Yarım bardak koyacağım. Yine 125'e denk gelecek. Kaynar su bu.
Yok. Ben
Şimdi bunu döküyorum içine. Biraz da portakal kabuğu rendeliyoruz. Tamam. Şimdi kıvamımız şöyle gösterelim. Zaten çok çok sulu bir kek kıvamı oluyor bu. Biraz daha farklı. Zaten pişince de böyle yumuşacık, böyle ıslak kek tadında oluyor birazcık. 170 derece fanlı fırına ayarladım. 15 dakika kadar pişecek. Dur. Şöyle yarıya kadar dolduralım.
dökecek misin?
Şimdi ben bunları 170 derece fanlı fırında 15 dakika kadar pişireceğim. Kürdan testi zaten çok çabuk pişiyorlar.
Elimizde yeteri kadar polen var. Bence bu işe yarayacak Vanessa.
İşe yaramalı.
Affedersiniz, bu alışveriş kataloğuyla ilgili kim yardımcı olabilir? Şişme havuz filtresi almak istiyorum da. Affedersiniz kaptan, çok önemli bir durum var.
Bir şey mi söyledin? Ben bir şey demedim.
Aa, arı! Dur!